Yeni bir Yapamazsan Açıkla bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Çok sevdiniz ya ses seriyi. Yine Yapamazsan Açıkla çekiyoruz. Abi ben bu seriden kurtulamayacağım ya. Valla. on like atarsanız diğer bölüm gelecek arkadaşlar. Bir hafta geçmiş üstünden, ben de dedim atmam lazım. Ve Ahmet'in ne Ahmet'in lan yapamazsan açıkla atıyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Ben challenge'ları hazırladım. O yüzden Max'i seçtim. Birinci challenge'ımız şu şekilde arkadaşlar. İki kez Max'in ultisini doldur, doldurup hızlanamazsan. Bak. Hızlanıp arkadaşını da hızlandıramazsan kötü bir anını açıkla. Ee, şimdi şuradan ücretsiz biletimiz varmış. Alalım. İki kez ulti doldurup arkadaşımızı da hızlandırmamız gerekiyor. Ya zor bir challenge. Cidden zor bir challenge. Piper. Ayrılma Piper. Ay. Abi şimdi benim ulti kasmam gerekiyor. O ölme lan. Bir tane vurdum. Bayağı vurdum. Oy, o da bana bayağı vurdu. Ay ölüyordum lan. Öldüm çık yapıyordum ya. Aa öldü. Ay! Oğlum bizim herif ulti doldurdu. Ben niye do- Allah cezanı verme. İyi doldurdum. Piper hızlan. Evet şu bir. Şu bir. Abi. Çok zor ya ulti doldurmak. Max'in ultisini kasmak çok zorlayıcı. Gold Allah belanı vermeye. Ne vurup duruyorsun ya? Abi iki takım kaldı. Şu ayı boğandan ulti doldurabiliriz. Aa, bir tane daha doluyor. Abi bir dolduramadım lan. Bak ya. Oğlum ulti dolmuyor ki. Oğlum. Bir dolla gayri. Doldu. Ve şu da iki. Çok güzel ya. Başarılı yaptık. Az kala yapamıyorduk. Magamen öldüm. Bizim Piper ölmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Ne alaka? Ben geliyorum.
Aslında bu haritada bug yapılıyor. Ben de o bug'ı yapsam iyi sonuçlar elde ederiz. Ay. İlk biz kazandık. İlk biz kazandık. Manam ne? Evet, biz kazandık. Çok güzel. İyi, artı rütbeye konut da çıktı. beş yüz kırk dokuz kupa bir max. Adamsın. Oh be. Anlamı açıklamıyorum. Çok güzel. Anladı. Sır. Yani sır. Işığı açayım. Ben bayağı karanlık oldu ya orada. Diğer challenge'ımızla birlikte. Niye ben böyle şimdi bağırdım ki? Bu da Max'e benzeyen bir şey. Max'in görevine benzeyen bir şey. Poco'yla arkadaşını iki kez iyileştiremezsen kötü bir sırrını açıkla. Bu challenge da aynı. Ya aynı mantık. Abi Piper geldi. Allah ceza. La hep Piper ya. Bu haritada Piper inanılmaz kullanılıyor. İnanılmaz kullanılıyor. Bush da baya. Öldür onu. Oğlum öldürsene. Ya ulti kasacağım. Ay çıkamadım oradan. Avasome. Shelly. Oğlum. Bak ya. Doldu. Dur. Bizim elemanın canı azalsın iyice. Ondan sonra basarız. Bastık. Çok güzel. <laughs> O benim ne yaptığımı anlamıyor ama. Bir tane daha ulti doldurayım. Oğlum. Ölme lan. Bak ya. Şu takımın bir sonu gelse de bir rahatlasak. Öldün çık. Öldün çık. Öldün. Abi basabilirdim. Ultiyi basabilirdim. Ve bunu da iyileştirdim. Çok güzel. Bu bölüm çok güzel gidiyoruz ha. Oğlum challenge'lar da zor challenge'lar ha. Öyle kolay değil yani arkadaşlar. Ay yanlış bastım lan. Neyse aldık mı aldık abi. Magame. Magame. Ben. Ben öldüm. Yes. Öldün çık. Sen ölme lan. Kim kazanacak? Bari ma- maçın sonucuna bakalım lan. Ana. Pem. Pem. Öldün çık Pem. Easy. Easy peasy. Çok güzel.
Oğlum çok güzel gidiyoruz ha. Vallahi çok güzel gidiyoruz. İnanılmaz. Bu challenge biraz zor. Tek hesaplaşmalı bir challenge. Dynamike'ın ultisiyle bir kişi al. Bir kişi. Alamazsan kötü sırrını açıkla ki bunu yapamayacağız abi. Harita Dynamike'a uyumlu değil ya. Ya bu mu Dynamike? Oo, yanıma Barzo time verdi. Full Barzo. Ee, herif benimle uğraşacak normal. Abi benim amacım ulti kasmak. Abi satma. Ya ortada olmayacakmış ki. Oğlum şimdiden yenildik ki. Abi Dynamike hiç hiç uyumlu değil buraya ya. Ay. Ay. Hayır. İyi. Vuruyoruz. Öldün çık yapacağım. Abi Daryl da vermezsin yanıma ya. Verdiği kişiye bak. Bari Daryl'dan ulti kasalım aslında da. O da doğru. Hah tamam. Ben bu Daryl'ı öldürürüm. Abi bunu da yaparsak bal lokum ya. Vallahi bu... Allah belanı vermeye. Korktum. Ay wifi wifi wifi. Allah cezanı vermeye. Oğlum ben ulti atmadım ya. Ya sırf Wi-Fi'den dolayı ya. Magamen. Magame. Ay bana geliyor. Yok abi ya. Olmazdı ki bu ya. Bu challenge yok. Olmaz. İlla bir kötü anımı açıklattıracaksınız ya. Bir bölüm güzel. Neyse güzel geçti zaten bu bölüm. Bu bölüm pek bir sorunun olmadığını ben düşünüyorum. Yani biraz komedi, biraz da üzücü bir anım ve sırrım arkadaşlar. Bu açıklıyorum. Anneannemgilin evindeydik bir gün. Anneannemgilin evindeydik. Sonra dayımgil de oradaydı. Ve Luna Park'a gitmişler. Tüm kuzenlerini almış Luna Park'a gitmişler. Beni almadılar yanlarına. Neden? Çünkü ben uyuyordum. Sonra dayıma sinirlendim. Ve cüzdanını arkadaşlar, cüzdanından iki yüz lira kaçırdıydım.
İnşallah dayım bu videoyu görmez. <laughs> Görürse ayva yedik. Vallahi İzlemiyor beni, görmez abi ya. Nereye görüyor? Kemal dayım. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Güzel bir yapamazsan açıklaydı bence ya. Bence gayet güzel bir bölümdü. Başarılı da geçtik, başarısız da geçtik ama bence çok güzeldi. Daha fazla böyle yapamazsan açıkla istiyorsanız like atmakla beni teşvik edebilirsiniz, belirtebilirsiniz. Neyse, sizleri seviyorum. on like atarsanız devamı gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.